Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar daha önce de cevizli suyu paylaşmıştım sizinle. Zayıflama sürecim boyunca neler içtim, nasıl yardımcı besinler kullandım, zayıflamama yardımcı olacak şeylerin hepsini paylaşmaya başladım sizinle bir bir. Şimdi size maydanoz küründen bahsetmek istiyorum. Sevgili İbrahim Saraçoğlu'nun yıllardan beri anlattığı, karaciğeri temizleyen, cildi güzelleştiren, aynı zamanda da yağ yakımını, vücuttaki yağ yakımını hızlandıran maydanoz kürünü yapacağım size. Çok kolay zaten arkadaşlar. Yarım demet kadar maydanozumuz var. Sapları eğer böyle sararmışsa ucundan kesersiniz ama normalde saplarıyla beraber yapıyoruz. Rondoya ufak ufak bıçakla kesiyoruz ve bir tane de tam limonumuz var arkadaşlar maydanoz kürünü yapmak için. Ben çok faydasını gördüm. Hala da içiyorum. Bağışıklığımı desteklemek için, cildim için, özellikle karaciğer yağlanmasına çok büyük etkisi var. Hem de yağ yakımını kolaylaştırdığı için mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Rejimle beraber, sporla beraber çok güzel bu kürle bir sonuç alabilirsiniz. Bir tane tam limonu da doğradığımız maydanozların üzerine sıkıyoruz. Bir bardak da suyumuz var. Bir bardak suyumuzu da rondoya koyuyoruz ve bu karışımı rondodan güzelce geçiriyoruz. Ta ki böyle iyice parçalanıp su kıvamını alana kadar. Rejimle beraber, sporla beraber maydanoz kürü gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Kesinlikle aynı cevizli su gibi maydanoz kürünü de tüketmenizi isterim. Asla sağlığa bir yan etkisi yok. Hatta çok bile faydası var. Maydanozun ve limonun zaten faydaları tartışılmaz. Yapılması da çok kolay, çok pratik. Sabahları arkadaşlar içmeniz gerekiyor. Bunu 15 gün boyunca, sonra 5 gün ara verip 15 gün sonra tekrarlayabilirsiniz. Sonra 15 gün ara verip tekrar yine 15, 5 gün ara artı 15 olarak devam edebilirsiniz. Ama zaten ilk bir ayda hem şişkinliğiniz gidecek, hem cildinizdeki parlamayı hissedeceksiniz. Gerçekten çok faydalı bir kür. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hoşça kalın.